Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle arkadaşlarımla V S atıyorum. Arkadaşlar bu V S videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar inşallah gününüz iyi geçiyordur. İyi akşamlar. Ee, neyse dediklerim, diyeceklerim bu kadardı. Dediklerim de bu kadardı. Bugün video gelmemesinin sebebi misafirliğe gittik. Misafirliğe gittik. Arkadaşlar V S tam videoya başlamadan önce de biraz attık. V S başlamadan önce hareketler yapıyordum. Şimdi insanlar gözükmüyor. Abi yapma ya. Videodan önce bana karışmıyordun bile. Videoya başlayacağım dedin. Adam videoda artık taslamak istedi galiba. Arkadaşlar ve V S. Ya arkadaşlar iki saattir hazır vermeler, ben videoyu dondurduğum için iki saniye gibi geliyor. Vallahi birisi çıkıyor, birisi giriyor, birisi karakterini seçiyor, birisi illa hazır vermeyeceğim abi, ben hazır vermeyeceğim. Ben ben burada beklemek istiyorum. Birisi ben birini izliyorum. Birisi kuzenim gelecek Allah için. Kafayı yedirttirdiler ya. Annemgille bir video çektirtmiyor. Onlar da benim kafamı kafamı yediler ya. Aa, şak şak şak. Abi izliyor. Dönüyor dönüyor dönüyor. E yok kafalı. Anne avradım yok. Oğlum adam. Bak. Bak. Bir git. Oğlum bir git lan. Oğlum bak. Al lan. Abi ne yaptı? Arkadaş bu ne ya? Adam felaket çıktı yalnız. Selamun aleyküm. Dur dur sal bir sal. Şimdi ben ona göstereceğim yine. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeş. Selamun aleyküm diyecekken. Arkadaşlar ya. Birisi hazır vermeyince onu attık ya. Burada oy, bebek oyunu mu oynuyoruz ya? Yarım saattir hazır vermiyor. Ya Resul sen de çevrimçi olmanı isterdim. Senle de oynardık. Bu arada Mortis nerede? Karşı takımda bir de Mortis vardı. Ve arkadaşlar golü kurtardık. Golü atan oyuncu Allah ay golü kurtaran oyuncu Belçika.
Abi adamlar benim içimden geçti. Sizi bilmem ama. Hareket yaptım, gördünüz mü? Şimdi Rodriguez ortaya açtı. Messi, ay Ronaldo, Dybala. Şimdi or defansta Pepe. Ronaldo geliyor. Ronaldo ilerliyor. Yanında Messi. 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 Evet pardon pardon şöyle bir şey buldum. Ölümüne B J K ilerliyor. Ölümüne B J K. Ölümüne İcer Piper tuttu. Şimdi Tomar yedi yüz. Tomar. Tomar atamadı. Şimdi ne yapayım lan? Ne yapayım lan, öldü. Ay ne ölmesi lan? Ne yapayım lan? Öldürdü. Şimdi hmm, kimde lan top? Şimdi oha ben adamın dibindeymişim, görmedim. Şimdi İci Paper Y S arkadaşımız mallık yaptı ve duvardan sektirdi. Neden öyle bir şey yaptı? Yanlışlıkla yaptığı kesin de yani. Sıfır kilometre yeni bir ışınlanma alırım. Ne yapıyorsun sen? Abicim ne yapıyorsun? Biz şu an eşitiz. Abicim ne, ne yapıyorsun? Lan. Şey oldu şey şey. Ya seni dondurmam gerekiyor. Arkadaşlar yine Messi. Yani ölümüne B J K. Ölümüne B J K yine aldı. Şimdi ölümüne B... Oha. Ne o? Adamlar çok iyi saldırıyor. Oha. Adamlar çok iyi saldırıyor. Oha. Oğlum. Oha ya, ben bir de ben o kostümle uzun zamandır oynamamıştım, görünce şaşırdım. O benim diğer hesabımda var diye. Benim bu hesabımda Max'in yirmi dokuz karşı kostümü bile yok oğlum. Neyse. Üzülmüyorum kesinlikle. Anana bu. Lan! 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 Abi gördünüz mü? Nasıl göreceksiniz yani? Aksesuar basamadım. Oğlum. Yine bir kişi izliyor. Kim izliyor lan? Aman boşver. Hop hop. Şöyle atsın. Yemeyin. Yemeyin oğlum.
Sizin yapacağınız işin ağzına sansür koyayım, tamam mı? Öldür onu, öldür onu. Lan, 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 lan. Hoppala. Ah be. Yine basamadım. Bu sefer gördünüz. Arkadaşlar iki gün sonra videoları erteleyebilirim. Yani tatile gittiğimiz için e, kan, kuzenim de erteleyebilir. Aslında kuzenim şu an ev, ev, evde olmamıza rağmen video atmıyor ama bazen arada sırada atıyor. Özür dilerim kanka seni şu an e, şey yaptığım için ya. Biraz şey yaptığım için. Ee, arkadaşlar bu arada Resul izliyorsan ya video at artık ya. Özledik video atmanı. Ama elim kaşındı neyse. Ah. Lan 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 lan. Atama atama atama. Oğlum bak kolum kaşıyor, kolumu bile kaşıyamıyorum lütfen. Bu maçı yenmeliyiz lan. Harbiden. Yok harbiden değil. Of. Ay yedik yedik gol yedik. Neyse arkadaşlar. Komp böyleydi. Tabi adamlar yenir oğlum, adamların kompuna bak. Arkadaşlar bunu da yenmezsek sanırım bu son maçımız ya. Psikolojim bozuldu şu an. Şaka yapıyorum tabii ki. Arkadaşlarıma son bir sözüm var. Lan bu kadar izlemeseydiniz lan bari. Oğlum o atamaz. Ben varken o atamaz. Oğlum adam yirmi üç nokta. Ne yapalım lan? Demek ki biliyor oyunu. Bak senin şurada olduğunu ben bilmedim mesela şu an. Kanka bilmiyordum senin hiç orada olduğunu ya. Hiç bilmedim ya. Ya oğlum ezik karakterler alın lan. Bir kere de bizden ek lan. Benim videomda beni eziyorsunuz hem de ezip geçiyorsunuz. Hop. Kanka. Ya. Adam topu at, atacağımı bildi bildiğin. Arkadaşlar ya. Arkadaşım anca. Ya oğlum bir dakika ya. Arkadaşım anca şey. Jackie Jackie Jackie.
Başlatırım, başlayacağım şimdi sana Jack. Ver bana, ver bana. Şimdi ilerliyor. Lionel Messi. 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 Hareketini yap Messi. Ya oğlum. Şş, adamın hesabını bozma lan. Arkadaşlar alkışlar basamadım. Gerçekten hile ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bak kanka şu an öldürdün. Ama şu an öldürdün. Ya arkadaşlar bir gaza getirecek bir şey yoktu. Bir gol, gol atamadım. Ama arkadaşlar lan arkadaşlar büyük ihtimal hareketli kişiler öldürdüm ben. Ya oğlum adam. Arkadaşlar bence bu sefer yeneceğiz. Ne düşünüyorsunuz? Ya Ya oğlum. Anca dibe girerler zaten. Oğlum yeter artık lan. Gel lan buraya. Şimdi arkadaşlar böyle sen git.
I walk in the corner with the
Bir şekil şukul bir koyarım okus pokus bir varız bir yokuz. Bir El Primo bir Shelly. Bizim aramızdaki tek fark ben deli sen manyak. Ah! Aramızda biz senin iyi yaptığın şey varsa, yani benden iyi olduğun bir konu varsa o da mallık. Of. Şimdi güzel laflar sokamıyorsun, noobsun filan diyeceksiniz. Ama ben bir laf sokarım.
Oğlum ya. Ben hep Google'dan da bakmıyorum. Hep çalışıyorum gerçekten. Gerçekten bir, bir şey mesela bir oyun oynarken diyorum ki şöyle mi yapsam böyle mi, hop. Amele sümüğü gibi yere yapıştırdım ama onu başka bir e, lafla karıştırıyorum. Çok daha güzel oluyor mesela.